Merhaba herkese, iyi akşamlar. Koza Anadolu günlük grafik. Şimdi Koza dün bir arkadaş yorumunda yazmıştım. Yani bir arkadaş istemişti. <clears throat> Yukarı yönlü hareketi var ya, devam ediyor. Yani on altı elli kırılmadıkça da e, kısa vadeden bahsediyorum. En kısa vadede hareketin yukarı yönlü devamı beklenir bu saatten sonra. Tabii biraz e, şey çok ayrıldı ortalamalardan Koza Anadolu. E, biraz koptu açıkçası. Yani bu kopukluklar bazen böyle kar satışları getirebiliyor arkasında. E, yani bu kırmızıyı yaptı tepede falan. Acaba dedik bugün olur mu olmaz mı? Ama bugün de pozitif olarak e, devam etti. Biraz işte yukarıda kuyruk bıraktı şöyle on yedi seksen yedide. Şöyle bir bakalım. Bir formasyona giriyor mu diye bakayım da. E, kitabi olarak bunu bir formasyona sokamazsınız. Yani bir kuyruklu yıldız denemez. Yani kuyruk gövde oranının üç katı olması lazım. E, kuyruklu yıldız demek için. Ama biraz satış baskısının olduğu bir mum dizisi olarak söyleyebiliriz bunu. Yani bir hafiften bir satıcı var. Çok dediğim gibi çok böyle dertli bir şey değil. E, çok önemli de değil. E, majör, majör demeyelim bunu, kısa vadede e, on altı elli. Tabii majör anlamda da on beş elli kırılmadan oraya kadar bile, yani on beş elliye kadar bile bu düzeltme olarak sayılır. Teknik olarak. E, on beş ellinin kırılması biraz e, katalizör vazifesi görebilir. Satışları a, hızlandırabilir. R S I yukarı, M A C D yukarı ama R S I o da sıcak bir bölgede artık yetmiş beş seksen yedide. Şöyle göstereyim hani sınırı R S I'ın. Şöyle biraz daha geri alayım da hatta. <clears throat> Şimdi bazen böyle haber yönlü işler olur. R S I gider seksenlere doksanlara, o ayrı bir konu. Çok nadirdir ama. Yani bu seviye çok görülen bir seviye değildir. Yani son iki bin on dörtten bu yana baktığımız zaman maksimum seksen civarları geçilirse bir seksen dört seksen beş iki temas var. Ama genellikle olası günlerde yetmiş beş civarlarında hafiften bir satış geldiğini görüyoruz. Kar satışlarının olduğunu görüyoruz. E, momentum güzel, fena değil. E, hacimler fena değil. Son yirmi gün ortalamasının üstünde. E, bir alıcı var, bir ticaret var hissede. E, buradan artık devam ederse, e, dün de işte o arkadaşı yorumda da söylemiştim herhalde. on yedi seksen civarları da artık kırılırsa yukarı yönlü, e, bir daha arada bir şey kalmıyor yani on dokuz yetmiş beşe kadar buradan direnç alabileceğimiz bir nokta yok. Yani hareketin tamamlanması e, ve devamı haklı olarak beklenebilir. Ha, yüzde yüz olur mu onu bilemeyiz yani, onu da söyleyeyim. O hareket tamamlanır mı? Tamam, maalesef öyle bir yöntem yok. <clears throat> Ama dediğim gibi pozitif. on altı ellinin üstünde kaldıkça en azından en kısa vadede, yani böyle e, hemen bir iki haftalık bir vadede yukarı hareketlerin devamı mümkündür. Söylenecek başka bir şey yok. E, unuttuğum da herhalde bir şey yoktur. Herkese iyi haftalar.